Evet arkadaşlar, nasılsınız? Sizi bilen ama ben çok iyiyim. Bugün Analitik serisinin 7. bölümü. 7. bölümde evimizde Fener'i kupanın ikinci ayağında evimize konuk ediyoruz. Sonra bir de tekrar evimizde Antalyaspor'u konuk ediyoruz. Bölümümüz böyle. İki maç, kısa kısa iki maç yapıyoruz. Görüşmelerden yetenek avcılığına geliyoruz. Bu arada Quaresma'ya bu maçta bir teklif daha, bu bölümde bir teklif daha yollayacağım. Gelmezsen gelme yani. Bu son şansın Quaresma. Gelirsen gel. Ama bak bunda çok daha iyi şey vereceğim bak. Quaresma'nın maaşını da fazla vereceğim. Transfer diyorum. Ver gel. Bak. Tamam. Serbest kalmanı verdim. Tamam gel 2 yıl gide. Gel maaşına ne kadar istiyorsun? Gel 211. Gol bonusu, oynadığın maç bonusu, galibiyet bonusu. Az serbest kalmanın 135. Gel hatta bir tane de düşüreyim. Ya da gel tamam şöyle 135 olsun. Gel yani daha ne istiyorsun Quaresma? Zaten takımıyla anlaşmaya vardık. Quaresma gelmiyor çünkü serbest kalmasını verdik Quaresma'nın. Menajer ofisinden mesajlara giriyoruz. Yetenek avcılığından Sako'yla şey kırmışlar ama santrafor. Ben baktım santrafor. Yani o yüzden gerek yok. Bizim santraforun yerimiz çok. Yine aynı şeyle çıkacak. Demek ki Soyalp sakatlanmamış o maç. Geçen çünkü Fener maçında bir ağrısı vardı. Bana dedi ki hocam beni çıkar hocam ağrım var dedi. Ben de kırmadım. Çünkü sakatlansa tehlikeli olurdu. Tabii ki de şaka yapıyoruz. Orada Soyalp diye yazdı. Bacağımla tutuyordu. Demek çok yoruldu. Lifleri falan attı. Gerçi lifleri atsa oynayamaz. Neyse. Maça geçiyoruz. Arkadaşlar videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bir arkadaşınıza da önermeyi unutmayın. Şu an ses gitmiş olabilir. Gittiyse şimdi geri geldi. Yani arkadaşlar bu video en az böyle hasından böyle bir 8 like. 8 bak fazla istemiyorum. 8 like. Yani 8 like gelirse harika. Her gün video gelmeye devam eder.
Well, hello, a very warm welcome to you for this evening's game.
Burası Gaziantep Arena, buradan çıkış yok diyeceğiz şimdi Fener'e. Bizim geri dönüşlerimizi çok iyi bilirler. Biz harika geri döneriz. Bunu Fener bilsin. Şimdi Junior Marano Muda Çelik'e verecek. Muda Çelik hemen yanındaki Soyalp'e. Soyalp Kayode. Kayode Tuğmasi'ye. Tuğmasi şimdi Polovski'ye. Yani Olovski de biz buna Polovski diyoruz. Şimdi Tuğmasi tekrar Soyalp'e. Soyalp kaydı olmadı. Jailson'da top. Şimdi Biyoboloji. Biyoboloji top bizde kalır mı? Kalmadı. Şimdi Max Cruz. Max Cruz alamadık. Ah çok tehlikeli Alper Potuk. Bu adam da gerçekten hiç adı sana duyamıyorum da. Hiçbir maçta oynamıyor.
Israrla da gitmiyor Fener. Ay yine mi penaltı verdi? Hocam yuh yani. Ben daha sana ne diyeyim, penaltı değilmiş. Zaten geçen bölümü de izlemeyenler varsa izlesin. Haksız yere bir penaltı verdi. Haksız yerde penaltı verdi az da. Yani bu turu geçemezsek tek suçlusu hakemdir.
Obviously, will all be happy about that one.
Şimdi Verkaç yaptı defansımızda Diarra ile Biyoboloji. Şimdi verdi Diarra Junior Marano'ya. Sesimi gitti. Mudat Kayode'nin önüne güzel düşünce ama <clears throat> kötü pas. Şimdi Kana Bıyık'ta o top. Kana Bıyık indirdi Tuğmasi'ye. Tuğmasi Kayode. Kayode offside'da. Evet, Kayode bal gibi offside'da. Hatta orada Tuğmasi de offside'daymış. 34 numarasıyla Adil Rami İstanbul'a selamlarını yolluyor. Ve serbest vuruşu kullandı. Olmadı. Adil Rami de top tekrar. Verdi Victor Moses. Victor Moses'la da feshetti Fener sözleşmesini. Şimdi Lodgin'de top.
Nothing.
Lodgin şöyle bir fake. Şimdi şöyle bir güzel yolladı. Tuğmasi tuttu hocam. Hocam gözünün önünde tuttu. Aynısını Fener yapsa, yani aynısını Fener yapsa çıkmadı dersin.
They seem to be
İşte hakem satın alıyorlar. Hakem satın aldı. <laughs> Tabii ki de şaka yapıyoruz. O sağ bekleri Ozan Tufan. Merak ettim, Ozan Tufan sağ bek mi oynuyor? Evet, Ozan Tufan sağ bek oynuyor. Şimdi Ozan Tufan. Top süre süre ilerliyor. Kaydık, olmadı. Güzel bir üçgen kurdular ama orada Soyalp aldı bitirdi. Bir de harika bir pas. Adil Rami el koydu topumuza. Neyse, Victor Moses'a top tekrar geldi, konuşamadım. Victor Moses'dan topu kaptık. Taç. Taç Fenerbahçe'nin. Şuraya doğru atabilir. Atmadı. Diğer baskıya gitti, olmadı. Şimdi Junior Marano'nun geçti Toçça. Orta yapar. Orta yaptı. Max Kruse vuramaz. Max Kruse kafacı değil.
And here's Moses.
Kafacı bizim Kayode'miz.
Totu.
Yani Kayode'yi eskiden sevmiyordum. Şimdi takımda en sevdiklerimden biri oldu Kayode. Bir de Mudat. Bir de Tuğmasi. Bu üçünü çok sevdim.
Shelley.
Yatırır mıyız onu? Jorgensen. Şöyle bir fake ya. Şöyle of, Jorgensen attı böyle bacağını. Bir vücut koydu Mudat Çelik. Pert.
To watch.
Jorgensen arkadaşlar biliyorsunuz bu korona belası. Hani ellerinizi yıkarsanız güzel olur. Yani ellerinizi bol bol yıkayın. Ben siliyorum duşumu. Yani siz de bu hijyeninize önem verirseniz çok sevinirim. Yani bu videodan sonra gidip ellerinizi yıkayın. Yıkadınız mı yıkamadınız mı yorumlarda belirtirsiniz. İlk yarı 0-0. Yani bir gol ya. Onlar da evinde bir gol attı. Biz evimizde bir gol atsak uzatmalara gider.
Something up now.
They've been better than that in the first leg, but the pressure is really on and they have to answer to it.
Şimdi Tuğması baskıda olmadı. Şimdi Soyalp. Soyalp baskıda yine olmadı. Junior Marano. Bir de ikili baskı istiyorum, yine alamıyoruz. Uf, Junior Marano.
Still.
Ozan Tufan nasıl orada ayağını attı da aldı ya.
Game has already resumed here.
Diğer şimdi Zayt'a baskıda aldık.
0-0 then, and we're back underway.
Niye oraya attın ki? Ben yakınına atmıştım. Şöyle zor yeri denedik. Niye sen zor yeri deniyorsun ki?
That interception.
Fenerbahçe şu an öyle bir kapatıyor ki. Bir oyuncu değişikliğine gideceğim. Çok güzel kapatıyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. O yüzden Soyalp'i de çıkarmayacağım da şu Chipsa ya da Soyalp'i çıkaracağım. Oraya Chipsa'ı atacağım. Yani böyle kalsın. Normalde bir Verman'ımız da vardı ama gel de gelin bir Verman'ı da alalım. Şöyle Verman nerede? Bak yükselmiş. Diğer right yerine Verman. Ama onu da dost yapalım hemen. Dost Verman. Biz bunu 74 aldık. Harika çıktı. Burada gelişim gösterdi. 75 oldu. İnşallah bir 76, 77 hatta 80'de olur.
And it's played forward.
Çünkü çok güzel ezan okunuyor.
Celik.
Aziz Allah diyelim. Ya da siz nasıl diyorsunuz ezan okunduğunda onu deyin. Muğdat Çelik.
Zayt.
Şimdi Poloski Atoşça baskıya gitti.
Great strength, too strong for his opponent.
Öğlen namazı burada. Siz acaba kaçta izliyorsunuz bu videoyu? Karabıyık, Gilson, Olowski. Şimdi Alper Potuk oradaydı. Alper Potuk'u etkisiz bıraktı katil Rabi'yi.
Idea, just poorly executed.
Olmadı. Olmadı da olmadı.
Well, this is exactly the approach they have to take now.
Şimdi Tuvasi Soyalp baskıya gitti. Alper Potuk.
There's not too much subtlety or sophistication about this.
Alper Potuk'tan alırız onu iki kişi.
Question of needs must.
Onlardan mı bizden mi? Galiba bizden, evet. Taş Fenerbahçe'nin. Ya tek gol ya. Ya bir gol atamadık. En kötü uf Verman bak girer girmez konuşturdu kalitesini. Verman'dan nasıl iyi top alıp nasıl iyi de top sürüyorsa bir o kadar da kötü pas veriyor. Pasları çok kötü Verman'ın, bir o suçu var. Şutları da güzel, frikikleri güzel. Attığımız frikik golünü izlemeyenler varsa o bölümü bulup izlesin. Kaçıncı bölümdü? Üçüncü bölümdü galiba. Üçüncü bölümü izlemeyenler varsa gidip izlesin. Gidip izlesin yani. Enfes, harika, harika ötesi bir frikik golüydü. Gazi şehirdeki ilk frikik golümüzü atmıştık. Şimdi Muğdat Çelik, Victor Moses kaydı aldı. Şimdi Ozan Tufan'da top. Muğdat Ozan Tufan'a baskı etti. Şimdi Max Krus'te. Max Kruse sağ açığa mı gelmiş? Uf, Junior Marano. Junior Marano ortaya dönecek.
Loose ball.
Neyse.
He's going after it.
Muğdat Ozan orada bir ayak koydu.
Throw it.
Muğdat'ın işi zor. Ozan Tufan'a karşı oynuyor. Gerçekte de iyi bir futbolcu. Kendini çok geliştirdi. Verman bir fake yaptı.
Brushed off the ball there.
Yemedi. Yemedi Ferdi.
Keep calm and carry on.
Ferdi genç yetenek yemedi.
That's the job in a nutshell now.
Of, Toçça. Toçça hocam ver faulümü.
Oradan bir vurmam yok mu? Oradan bir vurmam yok mu? Çok bastım, o gol olmaz da. Elimin ayarı kaçtı. Yoksa ben çok iyi vururum da elimin ayarı kaçtı.
Well, that was just asking too much of himself.
Harun Tekin kaleci vuruşunu kullanacak. Out yani. Biyoloji indirir mi? Bak biz de eski bölümlerde bir biyoloji övmüştük. Ondan beridir mi yoksa yolladık diye daha hiç kafa topu falan indiremiyor.
Has come loose and the chase is on.
Demek ki kimseyi övmeyeceğiz. Vorman'ı övdük ama o hala daha güzel oynuyor. Junior Marano verdi Chipsa.
Fenerbahce probably could have cleared things off, but they should be okay.
Ben bu Chipsa'yı da sevdim ya. Kayode görür müsün Mudat'ı göremedi. Son dakikalar gol atabilecek mi?
Moses.
Haydi son ataktan bir gol atıp uzatmalara gider mi? Mudat pas verir misin? Olmadı. Evimizde 0-0 kaldık. Fenerbahçe bizi ikinci turda eledi.
All square here, and they are the competition
Birinci turda haksız penaltıdan attığı gollerle elediler bizi.
better effort here.
Neyse artık ligde güzel gidelim diyeceğiz. Ligde Antalyaspor'la oynayacaktık.
The outcome of the first game, Jim.
Quaresma artık kabul etti daha teklifimizi yani.
Now, well, Peter, it was always going to be an uphill struggle, and while they've restored some
Yani artık yeter Quaresma tek. Maçın adamı Junior Marano olmuş. Evet bak orada Max Krus'tan az mı almadı o topları? Max Kruse orada geçit vermemişti. Ah, evet aldı. Hakkı hakkıdır. Ozan Tufan da bindirme yaptım, ona da izin vermemişti. Şimdi Antalyaspor maçı. Antalyaspor maçından önce Quaresma artık geldi zalımın oğlu. Zalımın oğlu geldi. Zalımın oğlu. Quaresma zalımın oğlu geldi. Zalımın oğlu artık. Zalımın oğlu artık. Gaziantep'te zalımın oğlu. Artık ben ona zalımın oğlu diyeceğim. Bunu da paketlemiştik. Bunları da paketlemiştik. Uğurlu. Gel seni de paketleyelim hemen. Hemen onu da paketledik. Güzel bir transfer bütçemiz var. Yani orada çok bir eksiğimiz yok takımda. Sadece böyle takımda oynayacak böyle 78-80'lerde bir orta sahaya ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Her zaman gibi şöyle bunu sahaya koyuyorum. Bu burada. Tettehi sola atıyoruz. Sol açık değil, GF yapıyoruz bunu. Bunun yerine de Mudat Çelik'i yapıyoruz. Bu oyun işte bu kadro harika oynuyor. İnşallah evimizde Antalyaspor'da mağlup edeceğiz. Maç 8'deydi, o yüzden akşam. Arkadaşlar videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bir arkadaşınıza da önermeyi önerirseniz çok sevinirim. Neyse uzatmayacağım. Oyun ipuçlarını online klasmanlar sormuştum arkadaşlar, böyle My Club maçı da yapayım mı? Yani online değil bile karşı My Club maçı yapayım mı yapmayayım mı?
You are.
Bu videonun yorumlarında da bunu belirtirseniz sevinirim.
Ground tonight.
For a much anticipated game.
Kayode başladı Diarra.
The roadside side of the stadium the bumper to bumper with traffic.
Diarra geldi Muğdat Çelik. Muğdat verdi Soyalp'e. Soyalp bir fake yaptı.
The car parks are full.
Zaten kimse yoktu.
There's a torrent of humankind making its way to the nearby station as they expect today's to filled.
Tuğmasi'ye geçmedi. Çeşu. Acaba Podolski şu an onlarda mı? Yani gerçekte onlarda da. Acaba biz başladı mı?
Atmosphere of great expectation and excitement.
Oyunda onlarda mıydı? Şimdi Kayode. Kayode şut. Aslında Boffin'de de top. Yani ben orada bir şey denemiştim. Fake şut denemiştim. Oradan çekip şut yapacaktım. Olmadı. Neyse sıkıntı yok. Biyoboloji. Arada oyun böyle yapıyor. Fake'leri vermiyor. Hemen şut çekiyor adında. Faul var. Evet faul var. 30 numara galiba Nazım Sangare. Yani bakayım, merak ettim o Nazım Sangare mi? Bakayım. Evet, o Nazım Sangare. Şimdi Özmert. Özmert kullandı. Charles Röveşata kötü bir yere gitti.
A real chance and a real
Güzel. Bize ceza sahası dışından röveşata golü mü atacaksınız ya? Ya nerede ya, siz ceza sahası içinde röveşata attığınızda ceza sahası dışından mı atacaksınız? Şimdi Lodgin. Lodgin verdi Junior Marano'ya. Junior Marano verdi Muğdat'a. Pardon, Soyalp'miş. Soyalp şimdi Muğdat'a verdi.
Celik.
Muğdat şöyle bir fake yapıp Muğdat uçar. Muğdat kaçar. Ya Muğdat çok hızlı ama sadece şey, yani atıp geçemiyor.
Well, there's a lot of movement out wide now. You can certainly see that.
Fiziki anlamda Muğdat biraz kötü.
But I think it's a move to open the game up a little better out wide and just getting a run
Ama yoksa hızı harika. Şimdi Boffin'e döndüler. Boffin. Boffin ileri depti topu. Şimdi Junior Marano Blanco'dan indirir mi? İndiremedi. Blanco, Soyalp, Soyalp.
forward.
Şimdi Soyalp ilerliyor.
Try from here. Great quite a distance.
Soyalp şöyle bir... Şimdi Kayode.
This is
Şimdi gol pozisyonundayız. Gol! Tabisi atamadı. Zaten orada önünde kaldı. Onu atamadı. Aldığı topu da atamadı. Şutları biraz kötü galiba Tuğbasi'nin. Oraya ikinci yarı bir Musa Şov girebilir. Gol bulamazsak girebilir. Çünkü Roberto Carlos, yani biz atılabiliriz.
back as soon as they gave it away.
O kadar ki kötü. Atılırsak başka kariyer. Yani başka takıma gideriz. Başka işlerine gideriz. Biz isteyen mi yok? Ya da tamamen İngiltere'de falan yani başka bir şey yapabiliriz. Zaten öyle bir şey hazırlayacağım da size.
He's there to receive it.
Yani çok güzel bir seri daha yapacağım ama yani onun hazırlıklarındayım şu an.
It's anyone's ball.
Zaten onu yapabilirsem bu kariyer yani yine devam eder siz isterseniz de yeni bir kariyere de başlarız yani.
Get it forward quickly.
Onu yapabilirsem istediğimi. Yapamazsam tek kariyer gideriz. Tabii kovulmazsak.
Through
Şimdi Gelson Lodgin.
to shoot.
Bravo sana Lodgin. Ara pasımız Soyalp'e. Şimdi biz de bir kontradan gidip atmayalım. Kayode olmadı. Antalyaspor iyi iyi baskıladı bizi.
So you can spark this game into life.
Resmen bizi şans vermiyorlar. Toçça. Ya Toçça niye zamanda vermiyorsun ki? Neyse kötü biraz şey şu. Nazım Sangare. Nazım Dioboloji aldı.
Biyoloji bir fake daha. Yanındaki arkadaşı değil Lodgin'e vermiş. Lodgin şimdi Tuğmasi'ye, Tuğmasi Olovski'ye, Olovski şimdi Kayode'ye, Kayode şimdi Kayode Muğdat'a veremedi.
Sit back.
İlk yarı 0-0. İkinci yarıya Antalya Spor başlayacak ama ondan öncesinde Tuğbesi bu maç sevmedim.
Enjoyed nice. To the back
Tuğbesi yerine Musa Şov'un hızı kaç? 79.
no further forward. The score here still 0-0.
Pekala da orada Musa Şov oynasın. Musa Şov sağ açık. Artı bir de Ferreira. Ferreira bir oyuna girsin. Bir de Chipsa şöyle ya da Chipsa'yı ilerleyen bir 60'larda 70'lerde oyuna girer Chipsa'da. İkinci yarıya Antalya Spor'da kim başlayacak? Göremedik. Kim?
And we're off again.
Yurtuluş. Şimdi verdi Chicho.
Tight old game so far.
Chicho. Ferreira'da diğer baskıdayız. Ferreira aldı. Ferreira şimdi Kayode'ye. Kayode mi? Mudat Çelik'e tek de atmaya çalıştı ama orada oyuncu koydu. Özmert. Hakan Özmert. Şimdi verdi Diego Angelo. Musa Job kaleciler Boffin'e baskıya gitti. Boffin Junior Marano. Junior Marano indiremedi. Rakip indirdi. Ama tacı indirdi topu. Teşekkür ediyoruz. Bir daha bizi yormadığı için.
Celik.
Şimdi Mudat. Mudat şöyle bir arka direğe. Sen de kaldır. Kayode vur şut. Ama güzel ataktı bakın. Şöyle şurada Mudat bekledi. Mudat böyle güzel L2'ye bastı mı yüksekten orta oluyor. Kayode de vurdu. Evet korner. Korner değilse yani yok. Evet korner. Şimdi korner Toyçu açtı gol. Gol olur.
And he's there to clear it.
Olmadı. Chips ama Musa Şov'muş. Musa Şov Ferreira'ya. Ferreira ama oraya vermedim ki. Şimdi diğer uzaklardan vuracak.
The ball there.
Enfes müdahale yaptı. Harika müdahale yaptı. Biz orada boşa vurduk. Adam bacağına vuracaktık az daha. Uf. 3'e 3 yakaladılar.
Well positioned to make that interception.
Ama kanabıyık. Kanabıyığın farkı. Şimdi yandaki Olovski'ye kaldırdı.
Forward it goes.
Şimdi Musa Şov'da top. Musa Şov verdi Ferreira'ya. Ferreira alır mı? Alamadı ki Ferreira. Ferreira 40 yaşında. Bu da bizim ilk transferimizdi. Hatırlamayanlar girip bakabilir, izleyebilir.
They sit forward. Still anyone's game, 0-0.
Yani ana ligin diğer bölümlerini izlemediyseniz bulup izleyebilirseniz güzel olur.
Chachu.
Çünkü çok güzel bölümlerimiz var.
Great strength, too strong for his opponent.
Şimdi Dierra'da top. Dierra. Dierra şimdi verdi Mudat'a.
Celik.
Mudat. Mudat verdi Dierra'ya. Ay Dierra diyorum ya. Kayo değilmiş o, pardon. Junior Marano. Bu faul değil miydi? Birazcık ayağına da vurdu. Girdi çivisi. Bildiğim bacağım kanadı hocam. Hocam bacağım kanıyor.
Kana Bıyık Blanco'ya baskıda. Blanco orada. Şut. Kafa. Lodgin. Lodgin. Ne gördünüz mü orada Lodgin'i ya?
Oh, that's a sparkling save.
O korkuyla birden direkten dönen topa bir uçmuş Lodgin.
He's really got super sharp.
Bir geri alıp bakabilirsiniz. Şimdi Kayode. Kayode orta. Mudat Çelik kafa dışarıya. Kayode'nin ortası, Mudat Çelik güzel yükseldi, güzel vurdu. Ama ne yapsın adam, kafası 58 midir 60 mıdır?
So changes we have been expecting.
Yani bir bakalım kafasına da. Belki güzel kafa vuruyordur da.
Two changes being made right now.
19'da öyleydi yani. Kafası kaç? Kafa 65. Biraz daha yükseltmişler. Oyun durmuşken biz bir de Cheap Sahı oyunumuza alalım. Cheap Sah gir. Cheap Sahı Sekidika'ya çok benzetiyorum. Bu ile değil de oyunda. Yani şu oyun planında Jesse Sekidika'ya çok benzetiyorum. Jesse Sekidika da öyle. 7 numarasıyla rakipte Şeşur'un yerine Doğukan Sinik girdi. Blanco çıktı, Freddy girdi. Çok tehlikeli bir isim Freddy.
Oh,
Murat Çelik. Hayır, Ferreira.
look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Bu maçta yani berabere kalırsak çok kötü olur. Çünkü çok kötü bir yerdeyiz ligde. Toçça aldı. Toçça. Faul. Devam ettik. Murat yine faul yaptılar. Ama bak bıraksaydın yine Kayode'ydeydi. Ama Mudat'ımız yoktu. Evet. İyi ki yapmışsın. Şimdi Chipsa yanındaki arkadaşı çok tehlikeli bir yere verdi. Çok tehlikeli bir yere verdi. Ödüm patladı. Neyse. Şimdi Kayode'ye. Kayode. Kayode bitir. Kayode. Dakika 87. Kayode atıyor. Kayode. Yedek kulübesi koşuyor. Roberto Carlos koşuyor. Kayode attı. 1-0 öne geçtik. Adamsın sen Kayode.
Real attention was received in such a clever manner.
Hem çok hızlı hem şutlarını geliştirdi.
We have left the fans in utter confusion.
Harikasın be Kayode. Musa Şov'dan formayı söke söke aldı. Kayode harika harika bir gol. Artık kazanmaya başladık. Şöyle Ferreira'nın şuradaki arapası nefis tek. Orada yani Kayode'yi de bitirmek kaldı. O da çok güzel. Relax bitirdi. Yine bu maçta 1-0.
A 1-goal lead established.
Ama artık kazanabiliyoruz. Şimdi Diego Angelo. Diego Angelo. Chicho.
Just a few more moments for them to hang on.
Ferreira. Ferreira. Baskıya gitti, olmadı. Olovski. Olovski şimdi baskıda. Top Olovski'ye çarptı ve taca gitti.
Throw it.
Şimdi taç atasını Hakan Özmert kullanacak. Benim de düğmem galiba yuvarlak düğmem içine girdi.
Shows there will be 3 extra minutes.
Son dakikada da gol yemezsin ki. Tamam. Ferreira. Hocam ben bitirmeyi ikileyelim.
Forward it goes.
Tamam hocam bitirebilirsin. Maç bitiyor. Antalya Spor'da 1-0'la mağlup ediyoruz. Ve ligdeki durumumuza hemen bakıp videomuzu bitireceğiz.
In the end, it came down to
Bir de bu takıma Quaresma gelecek. Onu unutmayalım.
very
Ve maçın adamı son 3 maçında adamı. Yani Fener Kupa maçından onları saymazsak son 3 lig maçın adamı Kayode. Hepsinde de 7.5'la. 12. sırada 9 puan. Birinci ile aramızda kaç puan? 7 puan fark var.
Sıkıntı yok. 7 de kapanır. 17 de diyoruz. Bakalım bir basın toplantısı falan olacak mı? Milli takım kadro duyurusu. Önümüzdeki bölüm ne yapacağız? Bakalım hemen. Takım yönetiminden bir görüşmelerden yetenek avcılığından bulma bana oyuncu ya. Ya yok, istemiyorum yetenek avcılığından oyuncu, bulma bana. Lig programı nerede? Lig programından giriyoruz. Önümüzdeki sefer Kayserispor deplasmana gidiyoruz. Sonra Kasımpaşa'yı evimizde ağırlıyoruz. Böyle sonra bir bakalım, görüşme zamanında daha çok var. Ta bir iki ay gibi var. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.